Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekrar süper kahramanlar moduna devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar Deadpool birincisi. Deadpool çok istenen bir karakterdi. Onun için Deadpool aldım. Bu lanet olasını ben merak ettiğim için aldım. Çok garip bir şey. Güçlerini de çok merak ediyorum. Black Panther, şu buz atan adam. Bunun ne olduğunu hiç hatırlamıyorum. Hiçbir fikrim yok. Ve en önemlisi Arena. Arena'yı gösterme zamanı. Deadpool'la mı başlayalım? Bence Deadpool'la başlayalım. Ondan sonra garip adamı seçeriz. Hazır mısınız arkadaşlar Arena'yı görmeye? Bu arada Deadpool ne oldu lan? Ha, bir dakika. Ha, vay, bunun efektini yapmışlar. Sırtını alıyor, elini alıyor. Çok iyi. Manyak gibisin. Deadpool'a bak be. Eskiden çektiğimde de Deadpool'u seçmiştim. O zamanlar biraz daha değiştirmiş. Daha güzelleştirmiş. Aynen öyle. Vay, Deadpool'a bak be. Çok güzel. Şimdi öncelikle size arenayı göstermek istiyorum arkadaşlar. Arena. Önce bir haritadan görün. Boyutu bu kadar. Elimden geldiğince devasa yapmaya çalıştım. Girişi buradan. Umarım beğenirsiniz. Bayağı uğraştım arena için. Yani topladığım malzemelerin haddi hesabı yok. Şimdi arkadaşlar arena bu şekilde. Seyircilerin oturduğu koltuklar var. Bir de artık kral mı deriz? İmparator mu deriz? Ya işte burada da bu arenanın sahibi adam varmış gibi ve onların koruması. <laughs> Koruması da elmas zırhlı yaptım ki daha güzel gözüksün. Şöyle şeyden, bu arada şu blokları normal obsidyen arkadaşlar. Chisel bloğuyla chisel şeyle bunları dönüştürdüm. Bir de böyle bir kafa vardı. Onu da şuralara koydum ki böyle daha korkunç, daha vahşi. Burada seyircilerin oturduğu yer. İşte kafalar koydum buraya. İşte kafalar falan var. İşte farklı farklı kafalar var. Bu arada insan kafaları yapmak da çok zor değil yani, kolay. Ve son olarak yaratıklar, mutantlar. Aslında mutantları kafesin içine koyacak. Öyle de çok saçma olur. Bug girer. Zaten mutantları yapmak çok kolay olduğu için Game Mode'dan almayı tercih ettim. Zaten bir tane şişe atıyoruz üzerlerine. Hemen mutanta dönüşüyorlar. Çok kolay olduğu için karmaşık bir şey değil yani arkadaşlar. Böyle daha kolay olur. En azından bug falan da olmaz. Zaten bu mod ağır. Bir de her tarafa mutant koysak olmaz. İşte bizim yapmadığımız mutantlar da var. Bizim yaptığımız bir iki taneydi. Şimdi önce bir Deadpool'u burada deneyebiliriz. Bu arada obsidyen seçmemin sebebi mesela patlamalar falan olduğunda etraf dağılmasın diye.
Nasıl arenayı beğendiniz mi arkadaşlar? Yorumlarda bekliyorum görüşlerinizi. Şimdi Deadpool abimiz, önce bir kılıncını alalım senin. Ver bakalım. Ha. Beni vuruyorsun. Hala vurmaya devam ediyor. Ne zaman duracaksın? Hala vuruyor. Sonsuza kadar. Ha, ben durdurana kadar. İyiymiş. Koruma var. Hızlı koşma var. Ne yapıyor? Ah bak işte bu. Bunun için şeyi koydum zaten. Obsidyen. Bakın patlamıyor. Patlaması çatlaması yok. 10 numara. O konuda. Bomba atıyor. Bakalım diğer. Aa, oha lan, Deadpool'da silah da vardı. Doğru ya. Aynen. <laughs> Yok artık. Yok artık. Shift'le ateş ediyorum. Sağ tıkla basılı tutup shift'le ateş ediyorum. Çok iyi. Şöyle bakmak istiyorum. Vay Deadpool ya. Ya Deadpool çok iyi ya. Silahlara bak. Çok güzel. Efsane olmuş. Şimdi ne diyorsunuz? Deneme zamanı ama dur. Ultisini kullanmak istiyorum. Ultisini çok merak ediyorum. Şimdi bununla önce diğer tuşlardan da, diğer tuşlar bir işe yaramıyor. Bunlar zaten kılıç almak için. Ulti. Bu ne lan? Ne oluyor lan? Niye müzik sesi geliyor? Yanıp sönüyor. Ne yapıyorsun? Bir şeylerin içinden mi geçiyorsun Deadpool? İlla bir gücü vardır da. Anlamadım ben. Galiba şey ya. Güç şey gibi bir şey. Ha bu arada malzemelerimizi de... Şimdi Deadpool abimizi deneme zamanı. Bir mutantta. Bak bunu hiç denemedik. Şu örümcekle. İlk örümceği deneyelim. Ha bunun görüntüsü kötüymüş. 30 ver mi? Ya senin bir vuruşu. Deadpool kaç vuruyor? Göreceğiz şimdi. 18. 18 vuruyor Deadpool. Fena değil. Güzel. Gayet iyi. Neler var başka? Bu ne ya? Minik Creeper diyor. Bu ne lan? <laughs> Tek at. Garip. Modun eklediği bir şey. Bir de golemi denemek istiyorum son olarak. Bunlar o kadar güçlü değil. Bunlar şey. Oo. Vay, 18 vuruyoruz. Şimdi silahla 15 vuruyoruz. Çok güzel. Efsane. Bir de ben Deadpool'u gel bakalım. Deadpool seni var ya tokatlar. Ah! Wow. Ultisini kullanalım mı? Kullanıyorum. Kaç vuruyor lan ultiyle? 16. 16-18 arası vuruyor. Ha şunu yemedik pardon. Şimdi kalk bakalım.
<laughs> Deadpool iyiymiş ya. Güzel. Gel bakalım. Ya sen he bak çok kolay oldu ya Deadpool'la almak. Acayip kolay oldu. Çok güzel. Deadpool'u bayıldım Deadpool'a. Hemen eve gidelim. Deadpool adamım ya. Şimdi Deadpool'u bırakıyoruz. Kesinlikle şu garip yara... Bak yürüyemiyor bile. Aa, niye yürüyemiyor ya? Baksana koşamıyor bile. İlginç. Tekrar aranamızdayız arkadaşlar. İki aranayı yapmışım. Zaten böyle bir yere ihtiyacım vardı. Hem gösteriş olarak da güzel, görünüş olarak da güzel. Hem de işlevi de çok iyi. Şimdi senin bir silahın var mı diyecektim. Ne oldu lan? Aa. Aa. Ne yapıyorsun lan? Korumaya mı aldın kendini? Ne yapıyorsun? Baksanıza kafası yok oluyor. Bir dakika. Şöyle. <laughs> Ya şu tipe bak Allah için. <laughs> Böyle eğiliyor. İlginç. Garip ve tuhaf. Neyse şu şimdi sen. Allah ne oluyor lan? Şu anda bir şey kullandı da anlamadım ben. Şöyle basit bir yaratıkta denemek istiyorum. Sana kaç vuruyor? 8 mi? Ya o kadar güçlü değil. Zaten pahalı da değildi o kadar. Öldü. <laughs> Ben ultisini çok merak ettim. Bakalım ultin neymiş. Kullandım da. Hiçbir şey olmadı. Bir şey oldu da ben anlamadım ne olduğunu şu anda. Diğer düğmeleri... Ne yapıyor lan? Oo. Oha! Güç kalkanı yaptı, gördünüz mü? Bak bunu beğendim işte. Bak yapıyor hala. Çok iyi. Ama <laughs> sadece olduğu yerle. Güzelmiş. Baksanıza. Ama içinden çıkabiliyor muyum? Yok. Hayır. O da iyi. Fena değil. Beğendim bunu. Neye basınca bomba atıyor? <laughs> Bunlar hep aynen neye bomba atıyor? Bir şeyler yapıyor yine. Oha. Oha. I'ya bastım. Ha, bu arada şey yine doldu. Ultisini yine kullandım. Yine bir şey olmadı. Bakın yine şeyi kullandım. <laughs> Arkasında jet geliyor. İyiymiş. Güzel. Beğendim ben bunu ya. <laughs> İçine çekilmesi de tuhafmış. Harbiden tuhaf bir karakter. Güzel. Beğendim bunu. Bunu da beğendim. Bu da iyi. Bu arada ilk defa bir bölümde 5 karakter birden deniyoruz. Sen burada dur. <laughs> Ya böyle sanki arkasını dönmüş gibi duruyor böyle. Şimdi ben bunu denemek istiyorum. Bunun ne olduğunu çok merak ediyorum. Bence ben arenaya bir tane portal açayım. Gidip gelmesi daha kolay olur. Eve git gelle uğraşmayalım. Tamam, yok ettik. Güzel, gidip gelirken sıkıntı yaşamayız. Bu Ninja'ya benziyor. Senin... Oo, bu ne? Oha. Aa, bunun şeyi var. Ben bunu hatırlıyorum da sanki. Ben bunu gördüğümü hatırlıyorum bu karakteri. Ama kim olduğunu bilmiyorum, emin değilim ya. Çok iyiymiş. Ateş topu fırlatıyoruz. Silahı bu. Başka bir özelliğim var mı?
Bu bir işe yarıyor mu? Yok. Bu hızlı koşma. Ne bir işe yarıyor mu? Ya da... Ha oha lan. Ya mahvetti. Hayır. Lan arenamızı mahvetti. O güçlü bir şeymiş demek ki. Baksanıza. <laughs> Arenayı deldi geçti. Çok iyi. Harbiden de iyiymiş. Şurayı düzelttim. Şimdi arkadaşlar şunu göstermeyi size unuttum ya. Bunlardan yapmıştım da unuttum size göstermeyi. Şuraya koyabilirim. Bunun özelliği şöyle üzerine vuruyoruz. Süper Kahramanlar modunun eklediği bir şey. Kum torbası gibi bir şey. Bunda karakterin hasarını görebiliyoruz. Mesela bu 56 vuruyoruz. Şöyle de yine 6 vuruyormuşuz. Böyle bir şey bu. Bunları kullanacağız. Bu yanımda dursun. Aynen, bu karakterin başka bir şeyi var mı? Alev topuyla alakalı şeyler yapıyor. Ateş ediyor. Baksanıza sınırsız. Ben bir tane şeyle kapışmak istiyorum. İskelet olabilir. Oo. Oho. Az vuruyor. Az vuruyor. <laughs> Allah. Geber. Uzaktan uzaktan hallederiz bunu. Geber lan. Oha. Yavaş. Tamam, böyle öldürürüz uzaktan uzağa. Ha, oo, gördünüz mü son attım ultiyi? Ama o da bana sağlam vurdu yani. Paramparça ettim ya. Savaş alanına döndüreceğiz burayı arkadaşlar. Efsane. Tamam, bu karakter bu kadar. Efsaneymişsin ya. Silahı çok iyi. Alev topu atıyor. Ultisini öğrenelim mi? Uuu, gördünüz mü? Yere atmadım iki. Ultisi dönerek alev atıyor. Yani bundan daha iyisi olamazdı. Bunu koyalım ve bunun zıttı buz adam. Ateşin zıttı buz. <laughs> Harbiden savaş alanına dönmüş burası. Büyük ihtimalle bunu biliyorum. Bunun silahı aynen öyle. Tam düşündüğüm gibi silah var. Üf. Ne yaptı lan, dondurdu. Aa. Lan. <laughs> Lan arena. Hayır. Hayır. Arenamızı deldi geçti. Neyse, önemli değil. Ben oraları düzeltirim. Ben bir dakika çölde denemek istiyorum ya. Arenayı dağıtmak istemiyorum. Bu güçlü bir şeymiş ha. Baksanıza. Oha. Oha. Yok artık. Şaka mı yapıyorsun lan? Oha. Kesinlikle bir tane karakterde denemek isterim. Dur dur ver. Bir tane bakayım. Ölmez herhalde değil mi ya? Ucuz bir karakter de yani patates de olabilir. Zombi değil de zombi öldüremez de mutant iskeleti öldürür. Kesinlikle denemek istiyorum. Çok merak ediyorum. Gel bakalım. Gel. Aa! <laughs> Oha, hasar vuruyor. İyi hasar. Hayır, hasar vurmuyor.
Elle kaç vuruyor? <laughs> Öldüremeyecek lan bu. Harbiden o kadar şey değil. Bu sadece bunun özelliği dondurması. Gel lan buraya. Tamam. Şimdi elle indirmeye çalışalım. Lan! Allah! <laughs> Bunu harbiden öldürmesi zor ya. Neyse. Elle öldürmeye çalışalım. Dondurarak. Bu sadece donduruyor. Zaten çok ucuz bir karakterdi. Ama efsaneymiş ya. Çok beğendim. Lanet olası paramparça ettim. Ben şunu bir de suda denemek istiyorum. Suda acaba nasıl olur? <laughs> Çok iyi ya. Bir de olsun tekrar. Son bir kullanacağım. <laughs> Vay. Çok güzel. Çok güzel. Bayıldım. Bayıldım. Silahına bayıldım bunun. Ben böyle bir şey olduğunu biliyordum ama bu kadar şey olarak yani o kadar kapsamlı vurabileceğini tahmin etmezdim yani. Ben dedim herhalde 2-3 tane blok dondurur. Koca tepeyi donduracağını ne bileyim ben. Bunu da beğendim. Efsane. Ve son olarak Black Panther. Black Panther'ın zaten çok bir özelliği yok diye biliyorum. Şunlardan evin buraya da koyalım. Şöyle. Aslında var ya, eğitim alanı gibi bir alan da yapmak lazım ha. Sen harbiden bir deneyelim. 12 vuruyor Black Panther. Pençeyi, aynen pençeyi çıkardım. Bu arada Black Panther'ın bir şeyi vardı. O lan görünmez oldu. Oha. Görünmez mi hala? Ne kadar süre etkili bu? Ha tamam. Pençe çıkarınca yine 12. Pençeyi içeri sok. Yok. Fark etmiyor. Pençe de pençesiz. Seriyor. Güzel. Arenamıza gidelim. Black Panther'i bir deneyelim. <laughs> Çok güzel. Ortalığı dağıtmışız biraz. 12 aynı. Standart. Aa, bak bir şey fırlatıyor X'e bastığımda. Böyle bir şey var mıydı? 5 vuruyormuş bu fırlattığı şey. Oo, iki pençeyi çıkarıyor. Black Panther de güzel oldu. Black Panther'ın 3-4 tane versiyonu var da gerek yok onları almaya. Boşa almayla uğraşmak istemedim. Gereksiz yani. Onun için almadım arkadaşlar. Hepsi aynı zaten. Özellik olarak aynı. Bir farkları yok. Ulti. Aa bak bu da şey gibi. Oha. Efektli bir de. Bunu görebiliyoruz. Baksanıza. <laughs> Parçalar var ya. Görünmez olmayı çok sevdim. Baksanıza. Şu anda durunca tamamen görünmeziz. Hareket edince normale dönüyor. Koşuşu da fena değil ha. Şöyle bir kalkanı da var. Şu anda kalkanını aldım. Koruma. Çok iyi. Kalkan var mıydı ya Black Panther'da? Buna benzer aletleri vardı da. Sağlam bir mutantta denemek istiyorum. Acaba Enderman'i indirir mi? Enderman sağlam bir karakter. Sağlam bir mutant yani. Oo. Ah be, körlük verdi. Gel bakalım.
Hadi bakayım. Lan! Aslında var ya oha. Oğlum bu ne lan? <laughs> Yok artık. Dur, oo. Neyse tamam, sağlam karakter, sıkıntı yok. Ne yapıyorsun ya? Sen şimdi görürsün. Ultiyi kullanırsam ha, şimdi ne olacak? Görürsün sen. Allah, ulti boşa gidiyor. Yaklaş. Yaklaş lan. <laughs> Lan var ya, ulti kullandığımı biliyor sanki. Lan az önce arkadaşlar oyun çöktü. Ulan yine inşallah çökmez. İki defa çöktü. Tamam. Ulan şunu öldürürsem oyunun çökmesi gider herhalde. Tamam öldü hele şükür. Seni lanet olası. Allah ne oluyor lan? Allah. Oğlum böyle bir... Aa buna ulan bizim şeye bile hasar vuruyor. Tamam git öl öl artık. Lan bir sal beni. Kaçtım tamam. Black Panther efsane. Tek kelimeyle efsane. Aynen Black Panther'ı da koyalım yerine. En beğendiğim ama Black Panther de sağlam ama Deadpool ya. Kesinlikle Deadpool. Ha bak ışınlanma, tamam buldum. Işınlanmayı buldum. Ben de ışınlanmayı arıyordum. E'ye basıyoruz. Gelsin bir dolsun. Olduğun yerde zıplıyorsun kardeşim. Aynen öyle. Işınlanması var ama kısa mesafe. Uzun değil. Şöyle yapalım. Tepeye doğru bakalım. Kısa mesafe ya. Öyle çok değil. Eski sürümünde bayağı uzun mesafeye gidebiliyorduk. Şimdiki biraz daha kısa mesafe. Arkadaşlar bu bölümü burada bitiriyorum. Destek olmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Güle güle arkadaşlar.